Merhabayın arkadaşlar.
<laughs> Merhaba <laughs>
Bugün dergimiz geldi. Bekle Meteciğim.
Meteciğim gel.
Dergimiz geldi.
Gel dur bir.
Bu dergimizin
Dur hangi dergimiz?
Oraya girme bir
Aralık son dergi, yılın son dergisi.
Aralık.
Konumuz dostumuz Ay. Çok güzel.
Aa ben bunun çizgi filmini izliyordum.
Onur abi.
Hızlı ayaklar.
İzliyor muydun? Hızlı ayaklar. <laughs> Süper. Neler varmış? Ee, çok güzel.
Bak posteli boyayın.
Şimdi
Posteri. Aa posteri öyle mi boyuyormuşuz?
Postelimiz var. Bak bu var, bu var.
Tabii.
Minika çocuk. Hmm. Şeyleri bir gösterelim.
Aa postel. Bunu da boyayın.
Onu da boyarız. Tamam.
Ben boyamayı çok ay olmasa ne
Ay olmasa ne olur diyor bak. Ee, bunları hep okuyalım.
Hadi bak.
olur hep okurum. Yani sadece aa benim en sevdiğim dergi etkinliği yapıştırma.
Kulak misafiri. Yapıştırma. <laughs> Oradan neleri yapıştırabiliyoruz?
Çok seviyorum. Bak bunlar, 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 bunlar.
Onları da gösterelim Defneciğim.
Burada bulun diyor, bulun.
Ha, çok güzel.
Ne kadar çocuk. Benim en sevdiğim.
Buradakileri de hep okuruz. Çok güzel. Vay vay.
Aa Kasım ailesi bile var.
Cevaplar diyor. Bir öncekinin cevaplarıymış bunlardan. Çok güzel.
Tamam. Şimdi dergimizdekiler şimdi dergimizden çıktılar.
Hı. Evet.
Böyle.
Bunları soruyu buradan
Bunlar ne? Karton. Tamam, bunları keseceğiz.
Kart. Baykuş maskesi.
Aa, baykuş maskesi.
Sonra bunlar da karton şeyleri.
Ben baykuş maskesini çok severim.
İşte o yapıştırmalar.
Ha, evet. O sayfaya mı yapıştıracağız?
Ve
Bir de kocaman bir poster.
bunu boyamamızı istiyor.
Bunu boyamak.
Umarım boyamayı seviyorsunuzdur. Çünkü kocaman.
Woo, bunu nasıl boyayacağız Defne? Şuna bakar mısın? Nasıl boyayacağız? Ama o el birliğiyle çok güzel boyarız bak. Bak ayda aya ip atmışlar sarmaşık sallanıyor bulutların üzerinde ve burada da Satürn var sanırım.
Burada da bir Satürn var.
Orada Uzayda böyle bir şey var mı?
Jüpiter.
İki tane halkalı gezegenimiz.
Halkalı bilmem Satürn var. İkinci var mı bilmiyorum.
Belki de ileride olur.
Evet arkadaşlar.
Keşfederler.
Evet arkadaşlar.
Aa Meteciğim, son bir şey daha var elinde.
Bu da evet göster bakalım.
Onu da gösterir misin?
Küçük kitabı o da.
Gel bakalım.
3 yaş.
Dur.
Arkadaşlar.
Hı.
Bir daha.
Evet arkadaşlar bizim kapatımız bu.
Heh, bu neymiş? Aa! Çevir bakalım.
Çevirelim.
Burada bu.
Bu da Mete'nin bakın. <laughs> Bu da Mete'nin. Oradan belli oluyor.
Bakın.
Burada bir penguen.
Aa, bak bak burada üçgen diyor. Biliyor musun neresi üçgen?
Burada bu.
Meyve, sebzeler,
Evet.
Ben buraya yap.
yemekler, yiyecekler.
Sebzeler. Oh oh.
Burada bu
Defne ben bayıldım.
Burada
işte.
Biz görüyoruz
yine hay
Bakın ben bu etkinliği yaptım.
ama o orada kalsın.
Burada işte.
hayvanlar.
Çok güzel.
Oo,
Başka ne
Burada da
nesneler,
varmış?
işte bu.
renkler.
Aa, daha ne olsun?
Başka bir şey yok arkadaşlar.
Ne kadar çok şey var.
En sonda da bir oyun var.
Bunlara hep bakalım olur mu?
Kap.
Evet arkadaşlar yeşimimiz bitti.
Evet teşekkür ediyoruz sizlere. O Mete Defne başlamışsın bile tatlım.
Evet çok seviyorum ben bu etkinliği.
Teşekkür ederiz. Çok güzel tanıttınız. Size iyi eğlenceler o zaman. Hoşça kalın.
Baba.